Amacım o dükkanların içinde var olan dertleri, daha iyi hale getirilmesi gereken talepleri öğrenip kamuoyuna mal edip çözüm önerilerini sunmaktı. O dükkanların içerisinde sanayicinin ürettiği mamulleri satan ama siftah yapmamış esnaflar gördüm. O dükkanların içinde besici olarak gebe ineğini ağlayarak kesime gönderen insanlar gördüm, çiftçiler gördüm, besiciler gördüm. O dükkanların içinde akşama ne pişireceğini düşünen, kara kara düşünen ev kadınları gördüm. O dükkanların içinde doksan iki puan alıp atanamamış, mülakatta elenmiş elli sekiz puanlık arkadaşının atandığını görmüş oğlunun, kızının adına ağlayan, sesle ağlayan, bağırarak ağlayan anneler gördüm. Çünkü bizim anlayışımıza göre iktidar hizmet eder, muhalefet ise halkın avukatlığını yapar. Biz sizden öğreniriz, getiririz, çözüm önerilerimizi sunarız. İktidar bunu yapar, yaparsa ona yazar, yapmazsa biz peşinden gideriz. Ondan sonra da sizin o iktidarı değiştirme hakkınız doğar. Yani iş bölümü böyledir. Ama çok uzun zamandır o dükkanların içinde müşteri veli nimettir. Ama çok uzun zamandır siz, aziz milletim siz, seçmenler siz, biz vekiliz, siz asılsınız. Asıl olmaktan çıktınız, veli nimet olmaktan çıktınız. Şuculuk buculuk üzerinden kavga eder hale geldik. Siyasetçi denilen ne diyelim erbabı çok kolay oy alıp çok kolay siyaset yapar oldu ama siz çırak çıktınız. Şimdi ben buradayım, karşınızdayım. Ben dahil herkesi buraya getirin bir. Karşınızda resmi tazim durdurun iki. Dertlerinize çözüm ürettirin üç. Bizleri çözümlerimiz üzerinden, bizleri çözümlerimiz üzerinden yarıştırın, rekabet ettirin. Hangimizin çözümü daha iyiyse de onu destekleyin.
Hem de birinci bir olsun inşallah.
Ha şey, şeyi söylüyor başkanım.
Ha ha ha.
Bu Diyarbakır annelerin hani bir siyasi öncelik yapsanız da onları siz bir şey ikna etseniz de salsalar.
He ya. He. He he. Aş. Kılıçdaroğlu buraya geldi zaman da başörtüsü başörtü hallettik dedi.
Hani iktidar
Halbuki halletmez. O deseydi biz baştan bile oraya verecekti.
hani iktidara değil de muhalif olarak
Anladım.
He he he
Alın alın
e, oraya el atmanız.
yardım yardımcı olacaksın buna.
enteresan. Ya bak.
Korumadı, biz bunu gördük yani. Onun için e, yani oradaki ısrar niye? Ve bu kanun, çok özür dileyerek söylüyorum.
Şimdi bana bak, bunların tamam çıkarıp sana bir şey söylerim sonra çok ağlarsın ha. <laughs> Abla der şey, Meral abla, Meral anne dersin.
Estağfurullah. Yoksa başkanım yani şöyle söyleyeyim.
Haklımışsın.
Evet yani ama
<laughs> Ama onun orta yerinde ne var? Kadın kendi yok. Anne baba yok özne. Çocuklar. Çocukların da geleceğiyle ilgili endişesi var. Bir anne babaya bunu yaşatmak çok kötü ya. Benim eniştem kasaplık yaptı. Yaşlandı artık, bıraktı da. Şimdi yani çok enteresan bir barometreniz vardır sizin.
Günlük şartlar biliyorsunuz, ben yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıllık bir eczacıyım. Ee, tabii e, şey, kara defterimizi de gösterebilirsin.
İşte ben sizden öğrendim biliyor musunuz?
O var, var.
Şey ya, e, veresiye defteri bir eczanede olmasına şok geçirmiştim.
Gerçekten öyle var. Bizde çünkü veresiye defterimiz, çünkü e, bayram sonu bayağı ödediler açıkçası.
Ben onlardan öğrendim. Evet. Evet. Ay ödenmeyenler de var çok.
Ödenenleri siliyoruz. Var ya. Var var, ödenmeyenler de var, evet. Öyle bir defter.
Oo.